Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere evde kalmış bayat ekmeklerinizi şahane bir böreğe dönüştürebileceğiniz çok güzel bir kahvaltılık tarifiyle geldim. Hem ekmekleriniz değerlensin hem de damaklarınız şenlensin diyorum. Ve nasıl yapmışım tarifine hemen geçiyorum. Ekmek böreğimiz için şöyle bir adet evde kalmış bayat ekmeğim vardı. Ekmeğimi dilimliyorum. O kısmından biraz zor oluyor. Tersinden daha kolay oluyor. Ekmek bıçağı kullansaydım daha da kolay olacaktı. İnce ince güzelce dilimliyoruz. Çok fazla kalın olmasın. Bu şekilde inceliği yeterli. Bir bütün ekmeğimizi dilimledik. Hemen şöyle büyük yuvarlak cam tepsimizin tabanını yağlıyoruz. Ekmeklerimizin alt kısmı da e, lezzetli olsun diye. Yağlı kağıdınız varsa da serebilirsiniz. Ekmeklerimi sıkıştırarak güzelce tepsime diziyorum, yerleştiriyorum. Şöyle iyice sıkıştıracağım. Küçük yerleri de bölerek yerleştirebilirsiniz. Şunu da şuraya koyduktan sonra hemen sosunu yapmaya geçelim. Böreğimizin sosu için üç tane yumurtayı kaseme kırıyorum. Yumurtalarımızı güzelce çırpıyorum. Hemen şöyle yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Daha lezzetli olmasını isteyenler tereyağını eritip koyabilirler veya böreğin üzerine birazcık tereyağı parçaları koyabilirler. Bir bardak da süt ekledikten sonra birazcık da tuz ekliyorum. Baharat tamamen kendi zevkinize kalmış arkadaşlar. Hafif kırmızı toz biber de ekledikten sonra güzelce sosumuzu iyice çırpalım. Çok az bir maydanoz eklemesi yaptım. Ee, varsa dereotunuz, taze soğanınız, onlardan da doğrayıp koyabilirsiniz. Daha lezzetli olacaktır. Şimdi ekmeklerimin üzerine sosumu gezdiriyorum.
Ekmeklerimizin her yanının ıslanmasına özen gösteriyoruz. Tüm sosumuzu bu şekilde yerleştirip ekmeklerimizin ıslanmasını, sosu tamamen çekmesini sağlıyoruz. Şöyle kaşıkla da yerleştirdikten sonra üzerinin peynirine geçelim. Ben e, yüz elli iki yüz gram kadar süzme peynirim vardı arkadaşlar. Onu kullandım. Birazcık maydanoz ile karıştırıp e, bu çok zor oldu süzme <laughs> peyniri koyması. Evinizde hangi peynir varsa onu kullanabilirsiniz. E, hem böylece kahvaltıda evde kalan peynirleriniz de değerlenmiş olur, atılmamış olur. Hem de ekmekleriniz değerlenmiş olur. Hem de ortaya çok güzel bir kahvaltılık lezzet çıkmış olur arkadaşlar. Şu şekilde peynirlerimi de yerleştirdikten sonra hemen iki yüz derecelik ısınmış olan fırınıma gönderiyorum. on beş yirmi dakika kadar ekmeklerimiz sosunu çekip kızarmaya başladıktan sonra fırından çıkarıyorum. Ee, yaklaşık yirmi dakika sürdü. yirmi dakika sonra şöyle rendelediğim yüz gram kaşar peynirini üzerine yayıyorum. Tekrar fırınlayacağım. Önce pişiriyoruz ki içinin yumurtası sosu pişsin. Kaşarını sonra koyuyoruz. Çok az eritip çıkaracağız tekrar arkadaşlar. İlk başta koysaydık kaşarımız ekmeklerimizin sosu pişene kadar yanardı. Evet, çok hafif kızarttıktan sonra böreğimiz servise hazır. Hemen şöyle dilimliyorum sıcak sıcak. Gerçekten yufka veya hamurla uğraşmadan çok kolay bir börek oluyor. Biraz az bir şey yapışmış <laughs> benimki. O yüzden çıkarmakta zorlandım. Ama lezzeti çok güzel. on numara beş yıldız diyorum arkadaşlar. Ee, evde kalmış ekmeklerinizi ve peynirlerinizi değerlendirmenin en güzel yolu. Mutlaka deneyin diyorum. Ee, gördüğünüz gibi bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. Ee, yepyeni tariflerde görüşmek üzere diyorum. Eğer yeni tariflerimden haberdar olmak istiyorsanız e, kanalıma abone olmayı unutmayın. E, videolarıma yorum ve beğenilerinizi merakla bekliyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.